Kadir'cim bugün ne yapıyorsunuz?
Şimdi makarna hamuru yapacağım on beş saniyede.
Bizde tarif değişik.
on beş saniye.
Çağlar Bey.
Murat'cığım ne yapıyorsun kardeşim?
Çorbayı
Öğretmemi şu an ister misin?
Eline sağlık.
Şu an isterdim ama şu an bırak ben yapayım. Daha sonra senden onu özel olarak.
Peki, peki.
Keşke elini yıkasa da başlasaydım. Bir tek Dilan yıkadı.
Yarı finalleri seyret, göreceksin canım benim.
Aa sen o yemeğin vardı değil mi?
Aha, ben yapmış, ispatlı yani. Boş boş konuşmayız biz.
Yetenekli adamın hali bir başka oluyor ya.
Beyaz sos yapacakmış kalan onunla.
Bugün beyaz sos yapıyoruz.
beyaz Sos. İstiyorsan.
Beyaz sos.
Beyaz sos var. Velut sosun öbür adı beyaz sos değil mi? Velut sosun öbür adı beyaz sos.
Ama bugün rengimize göre yeşil yapmayı düşünüyoruz. Yeşil sos. Yedi mi daha önce?
Sapıyla.
Yok be. Beşamelin içine maydanoz atıp karıştıracak bence.
Aa ciddiye aldı.
Altına bez koyup yap. Yorma kendini.
Teşekkür ederim Çağlar'cığım. Ne kadar naziksin bugün, ne kadar tatlısın.
Kanka yeşil soğan mı? Sarımsak mı?
Sarımsak, sarımsak.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Vallahi ben izliyorum abi. Aynı zamanda da öğreniyorum.
Abi bu yanıyor mu?
Berat, sen iyice yeşil takıma kaydın ha. Verelim bir önlük çalış.
Oğlum sizin yanınızda da hiçbir şey yapılmıyor.
Ya dün nükleer bombayı attılar yavaş yavaş.
Ben yemek öğreniyorum. Bilmediğim bir yemek öğreniyorum kardeşim.
Ya siz...
Tamam abi sor burada biz de öğrenelim ya.
Sosları öğrenmek istiyor. Kırmızıyı öğrendi. Şimdi sarı yapıyorlar.
Şimdi yeşil, yeşil yapıyor, yeşil.
Yeşil, yapıyor. Sosta.
Murat.
Efendim?
Biraz ayrıştınız sanki.
Yok abi ayrışmadık yani.
Kalplerimiz bir ya.
Ne yapalım hepimiz sizin gibi bir tabak üstünde mi yoğunlaşalım bir yemeğin?
Dur dur onlar gibi yapalım. Şefim ne yapayım? Şefim Ben ne yapayım?
Karıştırıyorum şu anda.
Ben ne yapayım? Yeşillik yıkıyorum.
Bak yeşillik yıkıyorum. Böyle mi olalım abi?
Kardeşim komedi programı çekmiyoruz ya.
Biz genel olarak komik insanlarız.
ya.
Yapacak bir şey yok.
Ya.
Biz rahatız abi, anladın mı?
Yapın.
Bak rahatlığım yüzümden belli oluyor. Seni çok seviyorum. ayrı seviyorum.
Komedi programı yapma, işini yap.
Bir dahakine sen gel buraya. Lütfen. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Hepiniz bir konuşmuyorsunuz ya.
Ya konuşacak bir şey yok. Senin yanındaki adam her şeyi elledi. Eti elledi, üstüne ellemeye devam ediyor elini yıkamadan.
şey
Evet.
Bir şey
Evet.
Söyleme.
Çünkü biz hijyen çalışıyoruz, laf ediliyor.
Seyrediyoruz şu anda.
Görüyoruz.
Ne zaman o eller yıkanacak
Adamı kadının eldiven takmasına laf edip edip yaptığı işlere bak yani.
Yağız'cığım başta bile yıkamadı. En başta bir tek Dilan elini yıkadı. Diğerlerinin hiçbirisi yıkamadı. Gerçi seni görmedim ama kesinlikle
Ben ellerimi yıkadım başlarken çünkü hamur yoruyorum burada.
Elini hiç
Seninkini gördük, Dilan'ınkini de gördük. Boşluğununkini görmedik.
Ben yıkadım ya.
kesinlikle Murat yıkamadı. Ben çok iyi takip
Vallahi
gördük
ettim. Özellikle
Yemin ediyorum.
Vallahi gördük ya.
yıkadı, Yıkadı.
Ben gördüm.
Ben gördüm. Kadir'inkini de gördüm, Dilan'ınkini de gördüm.
Murat yıkamadı Dilan.
Berat. Geç.
Geldi Karadeniz'in fırtınası.
Ben öğreniyorum ya.
Biraz sen otur.
Ben muhabbeti getiriyorum sana işten. Tamam mı?
E ben oradayken biri gidemiyor mu?
Hayır.
Hayır.
Şefim ne haber?
Murat sert yapma yiyemem ha.
Ha?
Sert yapma yiyemem.
Bu zaten kıyma olduğu için yumuşak bir şey.
Bilmiyorum, bakacağım, yerken bakacağım. Dilan sen yemek mi yapıyorsun, bulaşık mı yıkıyorsun? Hangisine bakıyorsun?
Şu an bulaşık yıkamam gerekiyor Muhammedciğim. O yüzden bunu yapıyorum. Yemek yapmam için bulaşık yıkamam lazım değil mi?
Muhammed öğrendin mi? Ben en çok hijyeni öğrendim.
Berat yeni takımından ayrılamıyor musun?
Yeni takımım öyle bir şey yok. Yemek öğreniyorum.
Ne öğrendin mesela?
Ne öğrendin?
İşte öğreniyorum şu anda.
Ama ne öğrendin mesela?
Abi daha beş dakika oldu.
Tamam beş dakika
Yemek bitince ben anlatacağım yemeği.
Ama şu beş dakika ne öğrendin? Bir şey anlat.
beş dakikada çok güzel hamur yaptı Kadir, onu öğrendim.
on beş saniye yanlış gördüm.
Şimdi güzel...
Ekip çalışmasını öğrendim. Nasıl oluyor?
evet, Kıymayı ne güzel.
Güveni gördün, güveni. Bakıyor muyuz hiç birbirimize? Herkesin kafa rahat ya.
Hepimiz profesyoneliz çünkü.
Burada patates oluyor.
Murat Rahat ol.
Rahatım ben zaten abi, kasmaya gerek yok.
<laughs> Lafı bu.
Yani.
Hayatımda daha çok sıkan bir insan görmedim valla. Boşa.
Beraber sıkıyorlar ya.
Kadir sıkmıyor, ben Kadir'e bir derdim yok.
O bana sıkıyor on beş saniye on beş saniye de. Yaşa saygı duymayı öğreteceğim sana. Ben sen nasıl valit öğrettiysen başkalarına.
Dilancığım, sen niye kimse konuşmadı?
Efendim canım benim.
Seni niye kimse şey yapmıyor?
Ya çok teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığın için.
Niye kimse seninle konuşmuyor?
Ben çünkü işimi yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Tatlıya başladım. Tatlımı çünkü soğutmam lazım. O yüzden ilk önce bisküvimi yapıyorum, şekerimi eritiyorum Furkancığım. Bir taraftan da kremamı hazırlayacağım.
Daha önce yaptın mı hiç peki?
Yaptım.
Çok güzel.
Ama şu an ateşle alakalı minnak bir sıkıntımız var gibi de. Heh.
Ne sıkıntın var? Sıkıntın olduğu anda biz buradayız.
Yok şey Ya, sıkıntı...
yüz on iki acil, her yerdeyiz.
Sıkıntımız şöyle, rüzgarla alakalı.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet, ben dinliyorum.
O salçanın hepsini kullanacak mısınız? Biz kavanoz salça almışsınız.
Yok, onları bilerek öyle aldık. Bugün çünkü öyle olması gerekiyordu. Şimdi onlardan ihtiyacımız kadar olanını kullanacağız.
Güneşin altında bozulacak yeri mi atacak?
yok, yok, şimdi Kullanacak
Ziyan mı olacak?
Ya güneşin altında.
Kıymanın içinde kullanacak.
yani
O zaten güneşlendi, orada kapandı, pastörize oldu ve siz açtınız.
Abi doğru yerlerden
Salça ne oldu? Pastörize mi oldu Ayten abla?
Ayten abla yanlış yere gelmiş ya.
Ha tavukların bir sıkıntıları var ha. Yok yok. Büyük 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 büyük.
Horoz bağırıyor ya, tavukta bir şey yok, horoz bağırıyor.
Ne oldu? Siz niçin buraya fazla yumurta yapamıyorsunuz? Ne oldu? Sıkıntılarınız var. Aile, ailenin içinde bir sıkıntı mı var? Hiç yumurta yok. Bu sabah girdim, üç tane ancak kaç kişi adam var burada, üç tane yumurta. Ayıp ya. Hiç yakışıyor mu size? Sadece pik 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 yumurta yapın da fuzur mu burada siz? Arkadaşlar genel toplantı yapıyorum. Bundan sonra yumurta isteyeyim ben. Kaç kişi adam siz, üç tane yumurta yakışmaz. Horoz size kötü mü davranıyor? He? Kötü mü davranıyor? Gel pük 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 pük.
Şey ne yaptın, kurabiyeleri ne yaptın, verdin mi sonra?
Yapacağım şimdi, onu daha vermedim.
Buraya doğru yatık şu an abi.
Bunu soğutmam lazım ya, onu şimdi vereceğim.
Bence kurabiyeyi keşke daha önce verseydin. Sen çünkü ama bir şey söyleyeceğim.
Ama o çabuk olur ya. Ha.
Ateş iyi olmadığı için sıkıntı çıkıyor. Çünkü benim yaşadığım sorunu ben başından o yüzden ayrılamadım.
Yap. Anladım da hallederim ya. Bunu soğutmamız lazım.
Ya keşke kurabiyeyi daha önce yapsaydın ya.
Yaparım yaparım, o çok az kaldı zaten ya. İki dakikalık işi var onun.
Yap yap, o iki dakikada pişer ya.
Hı hı.
Hayır şey ateş.
Ya sen söyle bana, ben yapayım.
Kadir ateş verimli değil. Anladın mı hikayeyi? Ateş verimli olmadığı için sıkıntı çok çıkıyor.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Bakacağız ya, hallolacak, hallolacak, hallolacak.
Tamam.
Bakalım ne olacak bu yarışma. Hepimiz izleyelim. Siz de burada izleyin. Burada kalın. Gel Furmuz sen de izle. Babalar değil misin? İzle sana. He? Sadece pük pük kukuluku bağır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.